Ne mi benim bu halimin sebebi? Ne mi senden böyle uzaklaşmam? Ulan herkes seni beş dakikalık zevkler için, ben ise bana olan o masum kalp için sevdim. Ama o beş dakikalık zevklerin kadını o masum çocuğu kopardı benden. Senin hayatın güzel. Benimki acı, dert. Sevgi ağır bir şeydir çocuk. Herkese laylam değil. Bir insana tapmaktır sevmek. Sen sevdiğini sanmışsın. Git biraz uzakta oyna.